Uf ya, kaç saat geçti de öğretmen uyanmadı. Ben şunu bir uyandırayım. Herkes de yatmış ya. Hocam! Hocam! Uyan! Uyan! Sesim gitti ya. Ben böyle oturayım bari. Aa, gıcıklık yapmanın tam vakti. Ben buraları dağıtayım biraz. Bu nedir ya? Bu örtü nedir ya? Her yer zaten çiçek gibi olmuş. Bir de çiçek koysalardı tam olacaktı. Ben şöyle bir gideyim. Tuvalet var mı burada? Saçımı düzelteyim de ben yapmışım gibi dursun. Geldim. Evet. Şu masayı da yaparsak tamam mı? Bu ne kadar ağırmış ya. Üf, bu sınır çizgisini de koyuyor böyle. Ben şu sınır çizgisini de şuradan. Of. Ben de şuraya gideyim bari, şuradan geçeyim. Üf. Üf. Of. Geçeyim geçeyim ya. Aa, ne kadar çok yol var burada ya. Tövbe ya. Evet. Şu çantalarını atayım. Burada sallanmasın yani. Evet. Kızı da şuradan şöyle hoppalalak yapayım. Hoppalalak. Aferin sana. Ben şuraya çıkayım. Hop. Ne oldu be? Hemen çok korktum. Ay, bunları uyandırsam mı acaba? Baktım bir yana ben. Git bakayım. Oy. Oo. Seni de. Hop. Şu masalar da kötüymüş. Ben bu öğretmeni de yapayım. Evet. Oh. Ah. Şu üstüne niye örttüm ben ya? Neyse ben gidiyorum. Size bay bay. Çantamı da almayayım, yarın alırım ya. Aa, düştü. Deprem oldu deprem. Hii. Düştü bu da ya. Gerçekten. Üf. Ben gittim. Bay bay, size iyi eğlenceler. Ah, ne oldu? Ah, ne oluyor ya?
Aa, gıcık öğrenci olmasın? Ya hemen geçeyim şuradan. Gıcık öğrenci nerede? Bayılmış öğrencilerim. Anneleri benden soracak. Of. Ne yapacağım ben? Burayı düzelteyim ya. Of. Niye böyle? Niye ya? Of, düzelteyim de geleyim. Ay, sonunda toparladım her şeyi. Of. Çocukları uyandırayım. Çocuklar. Çocuklar. Uyanın. Ya buna ilaç vermişler bunlara. Ya inanmıyorum, hem de ilk günden. Ah gıcık kız ah. Üf, öğretmen buraları çıkarma. Lale kızım uyan. Ay Lale de düştü. Ela sen uyan. Ela. Uyanmıyor. Meral uyan kızım. Meral. Seda sen uyan yavrum. Of, geçeyim şuradan. Ah. Ah gıcık kız ya. Ah, çantasını da burada bırakmış. Neyse. Of. Ne yapalım artık? Annelerini arayayım şunların. Alo. Evet. Ne zaman geleceksiniz? Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi Lale'nin annesine. Hı hı. Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Bay bay. Of. Ela'nın annesini aradım. Of. Şunları da arayayım da bitsin. Ha, tamam. Bay bay. Hepsini aradım. Ben de evime gideyim. Anneleri gelir birazdan. Ay evime diyorum. Öğretmenler odasına gideyim. Düştüm.